Sexy motherfuckers.
Get ugly.
Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan. Bugün sizler arkadaşlar Euro Truck Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle video için aşağıdan likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Şimdi daha yeni kuruyorum arkadaşlar. New profil diyor. Buraya da Roster T V yazalım. Hayır bir dakika. Şöyle yazacağım. Furkan yazacağım. Picture nasıl bir adamım ben. Neyse böyle olalım. Sallayalım şuraları arkadaşlar. Şöyle yapalım. Logoyu da bizim logo yok. Neyse böyle yapalım. Ee, buraya da Roster T V yazalım arkadaşlar. Şey İngilizce diyor. Türkçe olması lazım burada bildiğim. Evet, Türkçe var. Bu da şirket ismini soruyordu arkadaşlar. Oluştur diyorum direkt. İşte burada ee, ne yapıyorsun, ne ediyorsun onları soruyor. Ben de sihirbazı atla dedim. İşe başlamak istediğin şehre diyor. Bir dakika. Evet, işe başla başlamak istedim. Şehir Almanya olsun. Almanya. Almanya güzeldir. Hoştur ama banana. Eğitime girmek istiyor musun diyor. Hayır dedim arkadaşlar. Bir dakika, bir mouse'u ayarlayayım. Tamamdır. Heh, tamam. Şimdi şu an evet birazcık sesi duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Devam edelim. Enter enter enter, tamamdır. Şimdi aldık arkadaşlar yükümüzü. Basalım gaza, gidelim. Şimdi ilk sağa dön diyor arkadaşlar. Yanda siz de görüyorsunuzdur şeyi. Bir dakika. Bir aksaklık oldu. İnşallah şey yoktur. Şimdi bakalım, hızlanalım birazcık. Evet. Şimdi birazcık gazı bırakacağım. Çünkü şurada kırmızı ışık var gördüğünüz gibi. Ama evet, biz gelene kadar yeşil oldu. Şimdi sola döneceğim. Gazı bırakıp sola dönüyoruz arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Evet, yavaş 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 yavaş. Şuraya çarpmadan geçersek güzel olur. Evet, güzel oldu. Şimdi galiba otoban yardırıyoruz şimdi. Yavaş yavaş hızlanın. Arkadaşlar e, iki tane mi işe alalım, bir tane mi işe alalım? Bunu da aşağıda lütfen yazmayı unutmayın. Güzel olur yani ne kadar yapacağımız filan. Çünkü bu videonun uzunluğuna göre olacak. Ben ortalama sekiz dokuz dakika istiyorum.
Öyle olmasını istiyorum işte. Bakalım sizin görüşünüzü de alacağım. Uzun olursa izlemeyeceğinizden korktuğum için yapmak istemiyorum. Bilmiyorum. Fark etmez tabii ki de ama. Şöyle şeritlerden çıkmayarak. Ee, bir de arkadaşlar şu aşağıdan navigasyonu takip edin çünkü şey olabiliyor arada. Ee, trafik şeyi falan olur böyle. Mesela çok e, viraj olur. Frene basmanız lazım olur. Sıkıntı olmasın yani, onu diyorum. Bir de e, direksiyon direksiyon öyle ekipmanlar olmadığı için ben de normal bilgisayar klavyesinden oynuyorum. Webcam gelince görürsünüz zaten olmadığını. <clears throat> Evet, çok şu an bilmiyorum, belki sesi geliyordur, belki bir dakika. Evet, şu an benzinimize bakıyoruz yandan. üç diş kalmış. Görürsek bir yerde benzin yeri girebiliriz. Şu an doksanda gidiyoruz. Çok hızlıyız. Pst, fake. Evet. Şimdi bir yerde şurada bir yeşil bir şey görüyorum. O, o bir şey var mı? Evet. Evet, birazcık gazı bırakalım. Belki bir yerde bir şey vardır. Hmm, bakalım şurada ne var. Bir şey yok ya. Basalım, devam edelim. Belki işimize yarayacak bir şey vardı değil ama ok varmış zaten, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, webcam gelince yeğenimle videolar çekeceğim. Onu da buradan söylemiş olayım. Güzel güzel e, cezalı videolar çekeceğiz inşallah. Bu da şu an yanımda ama göremiyorsunuz. Burada duruyor. Bir merhaba demek ister misin Arda?
Merhaba.
Bu kadar mı? Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Evet. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi viraj var. Yavaşlayacağız birazcık. Ee,
Merhaba, merhaba, hepsi merhaba. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
evet merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar diyorum. Evet. Şimdi yavaşlayalım.
Merhaba, merhaba.
Tamam Arda, bir dakika. Şimdi yavaşlayalım.
Haleluya.
Arda konuşmuyor.
Haleluya.
<laughs> Tamam. Dönemeç çok muydu ya? Dönemeç gördüğüm gibi ama yokmuş galiba. Devam edelim basmaya. Arkadaşlar e, bu arada da e, LoL videoları devam edecek. Onu da buradan duyurusunu vermiş olayım. İnşallah diyelim tabii ki de, her zaman her şeyin başı inşallah. İnşallah devam edecek videolarımız. Şey, bronzdan çıkma serisi gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunu da aşağıdan belirtebilirsiniz istiyorsanız. Tabii buraya kadar videoyu izlediyseniz.
Şu an doksanda hala araba. Evet, traktörler gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, şu özelliği çok seviyorum. Şurada kafayı çıkartıyor ya, şimdi ç-, çarpmayalım da çok güzel, çok hoş. Bir de böyle bir sanki şey rüzgar sesi veriyor ya, o çok güzel oluyor ya. Şu an, e, sağa döneceğiz arkadaşlar. Orada bir benzinlik var, oraya gitmek isterdim ama sağa dönmemizi istiyor. Rotamız oradan. Ondan bir sağa döneceğiz, sola döneceğiz. Ne sağsı ya? Dur bir dakika, karıştırdım. Ha, biz böyle dönemeyiz. İnşallah vurmayız. Tamam neyse. Ee, şöyle bir kafaya çıkartalım. Ne var? Dönemedik. Şöyle tamam, bir dakika. Tamam. Buradan döner rahatlıkla. Şöyle burada bir küçük bir trafik oldu. Tamam, bitiyor arkadaşlar, az kaldı. Tamam hadi bırakalım, bırak. Heh, tamam. Şimdi evet, geldik arkadaşlar hedef noktamıza, az kaldı. Birazcık turlamış olduk. Sanki şuradan bir yol yapsaydılar rahat rahat direkt gitseydik, dolaştık yani. Evet, Diamond keşfedildi. Diamond. Diamond mı? Diamond diye mi okunuyor? Yanlış okumuyorum şimdi. Dortmund lan, Dortmund ne Diamond'ı, tövbe ya. Diamond elmas demek. Dort Dortmund.
Ha, bak bak.
Evet Arda, bir, bir dakika bitiriyoruz videoyu, az kaldı. Hızlanıyoruz arkadaşlar, şu an bayağı bir hızlıyız. Yavaş yavaş gaza aya e, eli, eli gazdan çekeceğim. Evet tamam, geldik de niye bu kadar ya aga, niye bu la, şuraya gir. Evet. Evet, kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Şuraya gireceğiz arkadaşlar ve bitecek burada. Bir dakika, gaza basmıyor. Ha, tamam bastı, yavaş yavaş girelim. Aslında e, Enter'a basıp bitirin diyor arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Daha fazla Euro Truck Simulator iki istiyorsanız aşağıdan likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan e, açıklamalar bölümünde sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.